Merhaba arkadaşlar, ben Selman Hoca. Paragrafta en çok çıkan kelimeler üzerinde duracağız. Adaptasyon, uyarlama. Arkadaşlar bir eserin konusunu kendi kültürüne uygun hale getirme. Yani kişileri değiştirebilirsiniz, yerlerini değiştirebilirsiniz, konuyu küçük küçük değiştirebilirsiniz. Bu şekilde adaptasyon, uyarlama. Bir de ne var? Çeviri. Çevirinin diğer adı tercüme. Tercüme. Yani Türkçeden İngilizceye, İngilizceden Türkçe'ye bir sadece dilini değiştirme demek. Ağdalı, anlaşılması güç, karmaşık. Yani söz sanatları çok fazla kullanılınca arkadaşlar artık siz onu rahatlıkla anlayamıyorsunuz. Yani çok karmaşık hale gelmiş demektir. Ağdalı bir dili var derse. Ahenk, uyum, düzen, akıcılık, sürükleyici olma. Mesela bazen roman okursunuz. Bu roman çok sürükleyiciydi. Çok akıcıydı. Yani kısa bir sürede okuyabilmeniz demek. Aktüel, güncel demek. Aktüel, güncel demek. Bu arada ağdalı kelimesinin karşınıza çıkma ihtimali çok yüksek. O yüzden bunu yıldızlayayım. Alafranga, Frank tarzı. Yani batı tarzı. Alaturka, Türk tarzı. Yani Türk geleneklerine uygun olan demek. Alegori. Bu kelime karşınıza sık sık çıkar arkadaşlar. Sembolik demek. Sembolik. Sembolik. Edebiyatta Kutadgu Bilig'i hatırlayın arkadaşlar. Dört tane kara- sembolik karakter vardı. Örneğin Küntoldu, adaleti yani padişahı temsil ediyordu. Anonim, yazanı belli olmayan. Genellikle ne deriz? Atasözleri ve deyimler anonimdir. Yani söyleyeni belli değildir. La edri arkadaşlar, edri söyleyen, la sö- söyleyeni belli olmayan demek. Farsça bir kelime. Armoni, uyum. Müzikle ilgili bir kelime. Bağdaşmak kelimesi karşınıza çıkar. Hani bazen biz sorularda diyoruz ya, bu şık yukarıdaki altı çizgili sözcükle bağdaşmıyor. Yani onunla bir uyumlu olmayan demek. Uyumlu değil. Bağnazlık kelimesi karşınıza çıkar arkadaşlar. Bağnazlık körü körüne inanma demektir. Hani bazen dinde çok fazla karşımıza çıkar ya, çok bağnaz birisidir. Yani hiçbir şekilde oranın doğruluğundan, yanlışlığından asla vazgeçmeyen, düşüncesini değiştirmeyen demek. Banal, sıradan. Banal bir konu. Artık bayağılaşmış, sıradan bir konu. Bitik kelimesini ırk bitikten hatırlarsınız. Irk bitik eseri vardı edebiyatta. Uygurlara ait. Yani ırk bitik eseri arkadaşlar. Oradaki bitik kelimesi aslında kitap demek. Yani rüya kitabı demek. Ee, biçem, üslup. Bu kelime karşınıza çıkacak arkadaşlar. Bazen direkt üslup kelimesini kullanmaz, biçemle ilgilidir der. Biçem ne demek? Dil ile ilgili olan her şey. Yani sade bir dil, yalın bir dil, ağdalı bir dili vardır. Söz sanatları kullanılmıştır. Devrik cümlelere yer vermiştir gibi. Bunlar hep üslupla ilgili cümleler olur. Burjuva, seçkin arkadaşlar. Ee, Orta Avrupa dönemini hatırlayın. Orada burjuva, e, burjuva kelimesini çok fazla kullanırız. Yani seçkin, üst tabaka.
kelimesi orada bulursunuz. Çağdaş, çağdaş aynı çağda yaşayanlar yani uygar. Uygar demek. Çağrışım, hatırlatma. Çala kalem kelimesi çok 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 sık karşınıza çıkar arkadaşlar. Bu konu çala kalem yazılmış. Yani özensizce, gelişi güzel yazılmış demektir. Çeşini, baharat çeşnisini hatırlayın. Hoşa giden özellikler, tat, çeşit anlamında kullanılmış. Söz dağarcığımız deriz ya. Yani ki, e, kullandığımız kelime dağarcığı arkadaşlar. Örneğin mesela bir insan ortalama iki bin tane sözcük kullanıyorsa iki bin tane söz dağarcığı vardır. Dejenere, yozlaşmak. Genellikle gençler için kullanırız ya bazen çok dejenere olmuş, yani yozlaşmış, aslını koruyamamış, geleneklere bağlı olmayan e, kelimelerini kullanırız. E, dejenere olmak. Devinim arkadaşlar, devinim, devreden demek. Yani hareket, yani eylem demek. Diksiyon, güzel konuşma demek. Dikte etmek, belki bu kelimeyi çok fazla e, hatırlamazsınız ama diktatör kelimesini hatırlayalım. Bakın diktatör, yani düşüncelerini dikte eden demek. Yani arkadaşlar bir düşüncesini zorla kabul ettirmeye çalışan demek. Dingin, durgun, yerinde duran, hareketsiz, sabit demek. Yani devinim tam tersi. Dinleti, konser, dinlediğiniz için konser yani müzikle ilgili bir şey. Doğaçlama, metne bağlı kalmadan. Dramatik, acıklı. Zaten dram acıklı kelimesini genellikle kullanırız. Durağan, sabit. İdimsel, hareketli, etmek kelimesinden hatırlayın. Fiil hareketli olan demek. Ego, ben, çok egolu yani e, kendini çok beğenen kişiler için kullanırız. Eğreti kelimesi karşınıza gelecek arkadaşlar. Çok fazla kullanmadığımız bir kelime. Hatırlarsanız arkadaşlar eskiden bir tane Eğreti Gelin diye bir tane dizi vardı. Eğreti Gelin. Eğreti Gelin, neden eğreti kelimesini ona kullanırlar? Yani geçici, eninde sonunda buradan gitmek zorunda kalacak olan demektir. Eğreti arkadaşlar. Eğreti yani geçici olan demek. Empoze etmek, dikte etmekle aynı arkadaşlar. Yani düşüncesini zorla kabul ettirmeye çalışmak. Ermekten erek yani amaç, gaye, estetik güzellik, etik ahlaki, fantezi, sonsuz hayal. Fonetik arkadaşlar, fon, müzik falan diyoruz ya. Orada sadece ne var? Ses var. Yani bir tane müzik aletinin sesi var. Yani söz yok arkadaşlar. Fonetik ses bilgisi. Görecelilik yani kişiden kişiye değişme durumu. Güdüm, irade. Bu arkadaş sadece diğer arkadaşın güdümünde, yani onun iradesinde demek istiyorsunuz arkadaşlar. Güdüm, irade, içerik, konu, içerik, konu, İkircikli davranma, kararsız. İlintili arkadaşlar onunla ilişkisi vardı. Bunun bununla ilişkisi vardı. İlintili, bu bununla ilintilidir der, deriz ya. İlinti kelimesi karşımıza gelir arkadaşlar. Dikkat edelim. İma, dolaylı yoldan üstü kapalı bir şekilde anlatma. İmge, hayal dünyası. Genellikle arkadaşlar imge kelimesi karşımıza çok fazla gelecek. Şiirde kullanırız arkadaşlar. Şiirde özellikle Cumhuriyet dönemi şiirde karşımıza gelecek. Ee, hayal dünyası. Şiirdeki hayal dünyası ne demek istiyoruz mesela? Attila İlhan'ın şiirinde diyor ya, sokak lambaları öksürüyordu. Bakın kafanda bir hayal ögesi çıktı. O yüzden imge demek hayal demek. İndirgemek, bir işi daha kolay, daha yalın hale getirmek arkadaşlar. İrdelemek kelimesi gelir karşımıza. İrdelemek, detaylı bir şekilde incelemek. Bu konuyu irdeleyin. Yani en ince ayrıntısına kadar bakın. Kılı kırk yarın demek istiyorsunuz. İroni arkadaşlar, alaylı bir söyleyiş, acıklı veya komik arkadaşlar. Ee, zeki insanlar ironili bir şekilde konuşabilir. İşlev, görev, fonksiyon. İşlev kelimesi karşımıza gelir arkadaşlar. İşlev, görev, fonksiyon. İvedi. Hani arkadaşlar e, biz deriz ya, bu bilgiyi ivedilikle kaymakamlığa götürün ya da valiliğe götürün. Yani acele, yani hemen. Hemen demek istiyorsunuz. İzlek, tema, jest, el kol hareketleri, mimik de arkadaşlar yüz hareketleri. Kanıksama kelimesi karşımıza gelir arkadaşlar. Bir duruma alışma. Hani öğretmen artık yüksek sesle tepki vermiyor. Yani adam ne yapmış? Bu duruma alışmış arkadaşlar, tamam mı? Kanıksamış bu durumu. Kuram, kanıtlanmamış. Teori, soyut bir bilgi. Yani daha arkadaşlar bilimsel bir bilgi haline gelmemiş. Kurmaca gerçeklik arkadaşlar. Yani yaşaması muhtemel bir olayı kurmaca haline getirmek. Yani hikayeleştirmek, romanlaştırmak diyebilirsiniz. Mistik, aklın erişemeyeceği şey. Genellikle dinsel kavramlar için kullanırız arkadaşlar. Mistik kavramı da bazen karşımıza gelir. Yani aklın erişemediği şeyler. Motif arkadaşlar kendi başlarına konuya özellik kazandıran ögelerin biri. Hani e, destanları hatırlayın. Mesela kurt motifi diyoruz, ışık motifi diyoruz, sonra ma- mağara motifi diyoruz. Özellikle hani ne demek ışık motifi arkadaşlar? Dinsel bir durum olduğunu, yani Tanrı'dan geldiğini anlarız. Mesela kurt motifi türeyiş olduğunu anlarız. Sonra mağara motifi anne karnı, yani korumacı bir motif olduğunu anlarız. Nicelik sayılabilen, ölçülebilen demek, azlık çokluk demek. Nükte ile arkadaşlar ironi aynı, alaylı söyleyiş demek. Ödün vermek diyoruz ya, yani hak, hak, istek ve savların bir bölümünden karşı tarafın yararına vazgeçmek, ödünlemek.
Öykünme, öykünme gelir arkadaşlar. Öykünme gelir. Öykünme çok önemli çünkü. Ee, özenme demek. Özenme. Özenme. Hani bazen ka- küçük kardeşlerimiz bizim e, hareketlerimizi taklit eder ya, yani bize özenmeye çalışır ya, bizim gibi giyinir ya, öyle düşünün. Başkasını taklit etme. Özgün. Öz kendi demek arkadaşlar. Özgü kendine ait. Özgün hiç kimsede olmayan. Yani orijinal. Özlülük arkadaşlar atasözleri için kullanırız. Atasözleri için ne deriz? Az sözle çok şey anlatma. Mesela vakit nakittir kelimesini hatırlayalım. Vakit nakittir. Kaç kelimeden oluşuyor? İki kelimeden oluşuyor. Ama eğer siz iyiyseniz arkadaşlar buradan bir kompozisyon yazabilirsiniz. Özverili fedakarlık. Pan, panorama arkadaşlar göz önüne serilen geniş bir görünüş. Hatırlayın mesela panoramayı arkadaşlar. Şöyle bir tane video gibi çizelim. Sonra ne yaparız mesela? Şöyle ayıralım. Arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi üç Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu. İşte bin dokuz yüz kırk sekiz Birinci Dünya Savaşı. Sonra bu şekilde günümüze kadar iki binli yıllara kadar geliyorsunuz. Yani ne yapmış olursunuz? Türkiye'nin tarihsel gelişimini panoramasını çıkarmış olursunuz. Göz önüne serilen geniş görünüş demek arkadaşlar. Polemik, ağız kavgası, sert tartışma, reel demek gerçek olan, realite gerçeklik demek arkadaşlar. Salık vermek kelimesi çok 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 sık karşınıza gelir. Öğüt vermek, tavsiye etmek, tamam mı? Buraya çok dikkat edin. Salt benim düşüncelerim geçerli. Yalnız demek. Salt iddia, görüş, tez arkadaşlar, tez. Ortaya bir sav atarsınız, sonra onu kanıtlamaya çalışırsınız. Eğer kanıtlarsanız da bilgi olur, bilgi olmuş olur. Söylem, söyleyiş, ifade, süreyen, sürüp giden, tasarı kelimesi gelir arkadaşlar. Tasarı kelimesine dikkat edin. Plan, proje demek. Özellikle cümlede anlamda hangisinde tasarı cümlesi vardır de, e, şeklinde sorular geliyor. Genellikle dikkat edin. Sonlarında düşünüyorum ya da düşünüyoruz kelimeleri gelir. Hafta sonu pikniğe gitmeyi düşünüyorum. Bu, bunun planını yapmışım. Yani böyle bir projem var demek istiyorsunuz. E, tem, tema, tinsel madde ile ilgili olmayan, manevi olan demek. Tinsel madde ile ilgili olmayan demek. Tutarlılık, çeliş, çelişen fikirlerin olmaması. Yani zıtlık aralarında çelişkili, tutarlılık tam tersi. Yadsımak, inkar etmek arkadaşlar. Çok sık karşınıza gelir. Hani bir şeyi inkar edersiniz ya, bütün bunları ben mi yapmışım? Bakın bir durumu inkar ediyorum. Yadsımak, inkar etmek, yaratı, eser, yazın, edebiyat, yazınsal yaratı, edebi eser, yetkin, olgunluk demek, yoğunluk, yazıda birçok anlamın bir arada olması arkadaşlar. Yani bir kere oku, okursunuz başka bir şey anlarsınız, başka bir sefer okursunuz başka bir şey anlarsınız. Bu şekilde arkadaşlar. Konumuz bitmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.